Merhaba sevgili Koç burcu ve yükseleni Koç olanlar. iki bin yirmi beş Temmuz ayı gökyüzünün yüksek tempolu enerjileriyle sizi bambaşka bir döneme taşıyor. Ateş grubunun öncüsü olarak cesaretiniz, liderliğiniz ve doğrudan oluşunuzla bu ayda sahnede yerinizi alıyorsunuz. Özellikle Mars'ın burcunuz üzerindeki etkisi ve Venüs'le olan etkileşimleri aşk, kariyer, sağlık ve ruhsal gelişim alanlarında önemli dönüm noktaları sunuyor. Bu videoda aşk hayatınızdan kariyer ve finans durumunuza, sağlık potansiyelinizden ruhsal yolculuğunuza kadar her şeyi detaylıca ele alacağız. Derinlemesine hazırlanmış bu analizle Temmuz iki bin yirmi beşte neler yaşayacağınızı adım adım öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Aşk hayatı. Genel enerji. Bu ay aşk gezegeni Venüs, özellikle ayın ortasında Aslan Burcu'nda ilerlerken sizinle uyumlu açılar kuracak. Bu da aşk hayatınızda heyecanlı, dramatik, yaratıcı ve tutkulu bir dönemi işaret ediyor. Kalbinizin atış hızını artıracak gelişmelere hazır olun. Geçmişten gelen meseleler, özellikle çözüme kavuşmamış ilişkiler, bu ay yeniden gündeme gelebilir. Bekar koçlar için Temmuz ayı, büyük duygusal uyanışların zamanı. üç dokuz Temmuz arasında sosyal çevreniz aracılığıyla tanışacağınız biri kalbinizi hızla çalabilir. Özellikle bu kişi sanatsal yönü güçlü ya da entelektüel bir kimliğe sahipse ona karşı koymanız zor olacak. Bu ilişki ilk etapta sizi heyecanlandıracak ve kendinizi gençleşmiş hissedeceksiniz. on bir Temmuz civarında ilişkinin gidişatı hakkında bir içsel sorgulama yaşayabilirsiniz. Gerçekten bu ilişkiyi istiyor muyum ya da geçmiş deneyimlerimi tekrar eder miyim gibi sorular kafanızı kurcalayabilir. Bu dönemde alacağınız kararlar uzun vadeli olabilir. Yani Temmuz sadece bir aşk ayı değil, aynı zamanda duygusal anlamda kendinizi yeniden yapılandırma zamanı da olabilir. İlişkisi olanlar için, bir ilişkisi olan koçlar için Temmuz oldukça kritik bir ay. Bu dönem ilişkinizin derinliklerine inme ve birbirinizi daha yakından tanıma fırsatı sunuyor. Ay ortasında partnerinizle yapacağınız konuşmalar ilişkinizin geleceğini belirleyecek. Birbirinize karşı ne kadar dürüst olursanız ilişkiniz o kadar sağlam temellere oturur. Ayrıca bu ay ailelerle tanışma, evlilik kararı alma ya da birlikte taşınma gibi büyük adımlar da gündeme gelebilir. Ancak bu kararları verirken aceleci davranmamanız önemli. Merkür gerilemesine yakın olan günlerde iletişim kazalarına açık olabilirsiniz. Bu yüzden özellikle on yedi Temmuz sonrası daha temkinli davranın. Cinsellik ve tutku. Mars'ın etkisiyle Temmuz ayı cinsellik ve tutku açısından yoğun bir ay. Cinsel çekim yüksek olacak ve fiziksel temasın gücü ilişkilerde daha çok hissedilecek. Bekar koçlar için bu dönem kısa süreli ama tutkulu ilişkiler getirebilir. Partnerinizle cinsel uyumunuzu güçlendirmek için birlikte yeni deneyimlere açık olun. Romantizmi arttıracak ortamlar yaratın. Duygularınızı bastırmak yerine ifade etmeyi deneyin. Bu ay içsel arzularınızı tanımak ve partnerinize açıkça paylaşmak ilişkinizi derinleştirecek.
Eski aşklar. Geçmişte yarım kalan ya da aniden sona eren ilişkiler bu ay gündeme gelebilir. Eski sevgilinizden bir mesaj, bir karşılaşma ya da sosyal medya aracılığıyla bir tetiklenme yaşayabilirsiniz. Bu durum sizi duygusal anlamda test edebilir. Ancak bu kez duygularınızı bastırmak yerine onlarla yüzleşmelisiniz. Eskiyle bağları kesmek için yazılı bir ritüel uygulayabilir, geçmiş ilişkiyi simgeleyen bir nesneyi doğaya bırakabilirsiniz. Kariyer ve para. İş hayatı. Temmuz ayında kariyerinizde yeni bir yol ayrımına geliyorsunuz. Eğer uzun süredir aynı yerde çalışıyorsanız artık değişim kaçınılmaz olabilir. Sizi tatmin etmeyen, ruhunuza uymayan iş koşullarından kurtulmak isteyebilirsiniz. Özellikle on dört Temmuz sonrası iş yerinizdeki enerji yoğunlaşacak. Bu dönemde liderlik yönünüzü ortaya koyabileceğiniz görevler üstlenebilirsiniz. Yöneticileriniz sizdeki potansiyeli fark edebilir ve size önemli bir proje teslim edebilir. Bu projeyle birlikte adınızdan söz ettirmeye başlayabilirsiniz. Ancak aynı zamanda ekip arkadaşlarınızın kıskançlıklarına da maruz kalabilirsiniz. Bu nedenle ay boyunca iletişimde açık ve profesyonel olmaya özen gösterin. İş değişikliği. İş değiştirmek isteyen koçlar için bu ay fırsatlarla dolu. Özellikle altı on altı Temmuz arasında sizin enerjinize uygun bir iş ilanı karşınıza çıkabilir. Yabancı firmalar, online platformlar, dijital pazarlama ve yaratıcı sektörlerdeki pozisyonlar size daha fazla hitap edebilir. İş başvurularınızda kendinizi net, açık ve özgüvenli bir şekilde ifade edin. Finansal durum. Temmuz ayı gelir gider, dengenizi yeniden gözden geçirmeniz gereken bir dönem. Ayın başında büyük harcamalardan kaçının. Özellikle yedi on Temmuz arasında daha sonra öderim diye aldığınız bir ürün sizi zorlayabilir. Ancak on sekiz Temmuz'dan sonra maddi olarak rahatlamaya başlayabilirsiniz. Beklenmedik bir ödeme, bonus ya da geçmişte yaptığınız bir yatırımın getirisiyle maddi olarak daha güvende hissedebilirsiniz. Yatırım planları yaparken hislerinize değil, analizlere ve profesyonel desteklere göre hareket edin. yirmi iki Temmuz sonrası altın, gayrimenkul ve uzun vadeli projeler için daha uygun bir dönem. Tasarruf tavsiyeleri, gereksiz dijital abonelikleri iptal edin. Yemek planlaması yaparak dışarıda harcamaları azaltın. Harcamalarınızı yazılı olarak takip edin. Nakitten çok dijital cüzdan kullanın ve her işlemden sonra analiz yapın. Para ile ilişkinizi gözden geçirin. Bu ay sadece fiziksel para değil, para bilinci de gündeminizde olacak. Bolluk bilinci geliştirmek, evrene olan güveninizi artırmak ve maddi konularda daha dengeli olmak için meditasyon, bolluk afirmasyonları ve vizyon panosu gibi tekniklerden yararlanabilirsiniz. Sağlık, enerji ve fiziksel durum. Koç burcu olarak enerjiniz yüksek ancak bu ay daha dikkatli kullanmanız gerekiyor.
Özellikle ayın ortasında sinir sistemi, boyun bölgesi ve sırt kaslarında gerginlik artabilir. Gereksiz rekabet ortamlarından uzak durmanızda fayda var. Spor yaparken kendinizi aşırı zorlamamaya dikkat edin. Uyku düzeni. Uykusuzluk ya da sık sık uyanmalar olabilir. Özellikle zihinsel yorgunluk geceleri derin uykuya geçmenizi engelleyebilir. Bunu aşmak için akşam saatlerinde telefon, tablet gibi ekranlardan uzaklaşarak zihninizi gevşetecek rutinler oluşturabilirsiniz. Hafif müzikler, meditasyon uygulamaları etkili olabilir. Beslenme alışkanlıkları, sindirim sisteminiz hassaslaşabilir. Fast food, gazlı içecekler, fazla şeker ve aşırı baharatlı gıdalar sorun yaratabilir. Bu ay kırmızı renkli sebzeler, domates, pancar, kırmızı biber ve omega üç içeren besinler, ceviz, keten tohumu, balık enerjinizi dengeleyecek. Düzenli öğünler, bol su tüketimi, alkolden ve aşırı kafeinden uzak durmak bu ay sizi koruyacak önemli adımlar olacaktır. Alternatif tıp ve şifa, aromaterapi yağları, lavanta, sandal ağacı, nane, kristaller, kırmızı jasper, hematit, kuvars, nefes terapisi, sabahları on dakika derin nefes egzersizi. Bu pratiklerle bedensel sağlığınızın yanı sıra zihinsel berraklık da sağlayabilirsiniz. Spiritüel gelişim, derin ruhsal yüzleşmeler. Bu ay geçmişle yüzleşme, duygusal yüklerden arınma, affetme ve içsel büyüme zamanı. Ay boyunca sık sık neden yaşıyorum? Hayatımdaki anlam nedir gibi derin sorularla karşılaşabilirsiniz. Bu sorgulamalar sizi depresif değil, daha bilinçli ve farkındalık içinde bir hale getirebilir. Ruhsal çalışmalar için mükemmel bir dönem. Meditasyon ve yoga, günde en az on dakika sessiz kalma pratiği size farkındalık kazandırabilir. Özellikle sabahları yapılan güneşi selamlama yogası bedeninizi canlandırırken ruhunuzu da besleyecektir. Ritüel ve afirmasyonlar. yedi Temmuz, su elementiyle geçmişten arınma, suya yazı bırak. on dört Temmuz, kristallerle niyet belirleme. yirmi bir Temmuz, yeni ay ritüeli mum yak, niyet yaz. Evrensel mesaj. Evrenin sana bu ay söylediği şey, sen yaratansın. Dışarıda gördüğün her şey içsel inançlarının bir yansıması. Sevgili Koç burcu, bu Temmuz ayında evren senin için büyük kapılar açıyor. Hem içsel olarak hem dışsal olarak büyük dönüşümler yaşayabilirsin. Aşk hayatında gerçek tutkuyu, kariyerinde hak ettiğin değeri, sağlığında yeniden gücü ve ruhsal yolculuğunda derin bir uyanışı deneyimleyebilirsin. Unutma ki her şey bir karar ile başlar. Sen karar verdiğin anda evren yolları açmaya başlar. Cesaretin, azmin ve yüksek enerjinle bu ayı en iyi şekilde değerlendireceğine inanıyorum. Videomuzu beğendiysen abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutma. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Gökyüzü rehberin, yıldızlar yoldaşın olsun.